Hoş geldiniz. Yeni hızlandırılmış video ile beraberiz. Hızlıca gündemi değerlendireceğiz. Tabii gündemimizde başkanımız Ertuğrul Doğan'ın açıklamaları var. Bunların içerisinde Uğurcan Çakır açıklaması var. Çok önemli. Yine üç milyar meselesi var. Trabzonspor'un hesaplarına blokaj, transfer döneminde yaşanan mevzu. Ona geleceğiz. Muçi transferini kim istedi? Ona geleceğiz. Trabzonspor iki tane takım satın alıyor. Dostlar, ona geleceğiz. Bu çok önemli. Ayrıca İlk yılı daha Fatih Tekke'nin dedi başkan. Bunun açılımını yapacağız sizlerle. Onun dışında Kartal Akyazı tesisleri derken, Trabzonspor'un geleceği derken birçok açıklama var. Bunlara bölüm bölüm değineceğiz ki sponsorluk anlaşması olduğu dönem, yani bugün özellikle basın toplantısı sponsorluk anlaşmasıyla yapıldı. Başkanımızın açıklamaları var. Yine Miguez transferiydi herhalde. Onunla da ilgili açıklamaları var. Hadi gelin hemen başlayalım. Önce Uğurcan Çakır'la başlayalım isterseniz. Şu cümle önemli bence. İşte Uğurcan Çakır'a getirdiği para için teşekkür ediyor ama başkan aynı zamanda şunu da söylüyor. Diyor ki evet, benim açıklamalarım oldu. Uğurcan'ı İstanbul'a satmam dedim. Fakat neyi düşünmedim? Uğurcan Çakır'ın İstanbul'a gitmek isteyişini, onu düşünmedim. Cevap bu. Yani Uğurcan Çakır'ın Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a gitmek isteyeceğini hesaba katmadım. Öyle bir düşünce, öyle bir yapıda olacağını düşünmedim. Neden? Çünkü Trabzonspor kaptanı olan sahada takımı emanet ettiğimiz bir isim. Hatta cümle şöyle, Ertuğrul Doğan'ın net cümlesi. Sahada takım emanet ettiğimiz kişinin aklında Trabzonspor yoksa her türlü tedbiri almak zorundaydım. Yani sahada kaptan olarak arkadaşlarını emanet ettiği, Trabzonspor başkanı olarak emanet ettiği kaptan takımdan gitmek istiyor. Ben de ne diyor? Her türlü tedbiri almak zorundaydım. Hem maddi olarak kazanım elde etti Trabzonspor, hem de bu bir sorunu, üç yıllık sorun diyorum. Başkan tabii ki son dönemlerde herhalde Uğurcan Çakır kendisine söyledi ki bundan önce yaptığım videolarda, içeriklerde, sosyal medyada paylaştıklarımla tamamen paralel başkanın ifadeleri. O yüzden ben de rahatım yani bu konuda. Ne söylediysem size, ne aktardıysam hepsi başkanımızın özellikle birebir de ifadesi oldu. Tam da gördüğümüz gibi üç yıldır böyle bir sorun vardı. Uğurcan Çakır gitmek istiyordu. İstanbul takımlarına da belki gitmek istiyordu ama bunu başkana söyleyemiyordu. Avrupa Avrupa dedi. Avrupa olmadı, artık dayanamadı. Ne oldu? Galatasaray, Fenerbahçe kim olursa gitmek istedi vesaire. Burada önemli olan kısım sahada emanet edeceği arkadaşların kaptanlığını yapması meselesi. Bu önemliydi. O mevzuyu böyle geçtik. Yani Uğurcan Çakır konusunda Başkan Ertuğrul Doğan'ın açıklamaları artık takdirinize bırakıyorum. Bunu geçtikten sonra yine başkana soruldu. Transfer döneminde yirmi günlük bir durgunluk oldu başkan. Ne oldu? Ne bitti de sen bu yine söz vermiştin bize. Yapamadın bak, veremedim bu transferleri falan yapamadın. Ne oldu falan. Hani benzer. Tabii bu biraz ben hikayesini anlatıyorum. Şişirmiş olabilirim. Biliyorsunuz o dönemde sosyal medyada ortalık ayağa kalktı. Belki taraftarlar olarak sizler de belki tepki gösterdiniz. Arkadaş öyle demiştin de alacaktın da bu transfer niye durdu da. Aa, ne varmış? Peki Trabzonspor Vergi borcu nedeniyle. Evet, devlet hesaplarına blokaj koymuş. Yani kapatmış hesaplarını. E futbolcu alacaksın, ödeme yapacaksın. Ödeme istiyor, nasıl yapacaksın onu? Yapamazsın. Devlet senden yirmi beş yıllık vergisini istiyor. Hem de üç milyar. Yani, yani hemen buluruz, yakalarız. Yani ne olacak? Ertuğrul Doğan versin. Ne olacak? Camia olarak Black Card kampanyasına toplam beş milyon euro bile gelmedi. beş milyon euro gelmedi. beş milyon euro. üç milyara hadi bul başkan. O da yani o günlerde sesini çıkarmadı başkan. Enteresan tarafı, bence eleştirilecek tarafı o. O günlerde başkanın çıkıp ya transfer istiyorsunuz evet, fakat devlet böyle böyle vergi borcu nedeniyle bizim hesapları dondurdu. İstediği para da üç milyar ki yirmi beş yıllık vergi borcunu da ben yapmadım herhalde demesini ben beklerdim. Demedi. Ne yaptı? Sosyal medyada üzerine küfür, hakaret, her şeyi yaptılar. O dönemde Trabzonspor bu vergi borçlarıyla, blokajla uğraşırken hakkında demediğini bırakmadılar Trabzonspor yönetiminin başkanının. Esasen olan neydi? Trabzonspor ciddi bir yükün altından çıkmaya gayret ediyordu, ona çalışıyordu. Bırak sosyal medyada yazan bir iki adamı. Gazete gazete. Sosyal medyada beş bin on bin takipçisi olan yeni gazetecilik yapmış adamlara editörlük veriyorlar. Kafalarına göre yazdırıyorlar. Gazeteler yaptı bunu, gazeteler, haberleri yok. Senin yapman gereken iş gazeteciliktir. üç milyar borcu nedeniyle, vergi borcu nedeniyle Trabzonspor'un hesaplarına blokaj geldi demen gerekir. Onu bunu gaza getirmen değil. Kaldı ki o dönemde yine bunu söyledim. Hatırlayacaksınız, Bankalar Birliği anlaşmasından çıktı Trabzonspor. Yine özellikle bu vergi borcunu ödemek için bir girişimde bulunmuştu. Borsada, borsadan gelen bütün parayı devlet aldı. Onunla kalmadı. Vergi borcunu tam anlamıyla ödeyemediği için Trabzonspor bir de üstüne blokaj yedi. Hesapları donduruldu. Yani dönem öyle bir dönemdi. Fakat diyorum ya, artık nankörlük Trabzonspor için doğal hale gelmeye başladı. Şampiyon hocasına öyle yapmalar, şampiyon futbolcularını küfür hakaretle yollamalar. Ben söyleyeyim, eğer bu kafayla devam ederse bu sosyal medyadaki algıcılar, herkes, herkes için söylemiyorum. Trabzonspor böyle Fenerbahçe gibi olur. Attığı adımlar da terse gider. Bu nankörlüğe bir dur demek lazım. Onu ifade edeyim. Başkan da bu noktada bence bunları ifade etmesi gerekirdi. Bunları söylemesi gerekirdi. Trabzonspor'da blokaj var. Biz duymuyoruz. Öğrenmemiz gerekirdi. Taraftarın bilmesi gerekirdi. Ama ne yaptı? Çekti sineye. Sanki kendi borcuymuş gibi. yirmi beş yıllık üç milyarlık devlet gelmiş blokaj koymuş. Hiç sesini bile çıkarmadı. Bütün tepkilere katlandı. Vallahi çok sabırlı iş yapıyor başkan bana kalırsa. Ben olsam öyle yapmazdım, açık söyleyeyim yani. Net konuşurdum. Başka? Fatih Tekke ile ilgili olarak da yine hocamızın arkasında durmamız gerekiyor dedi. Daha birinci yılı dedi. E birinci yılı demek daha uzun yıllar bu takım planlaması sürecek demek. Daha ilk yılı. İkinci yıl olacak, üçüncü yıl olacak. Bu sistem oturana kadar devam edecek. Teknik direktörlük değişikliği olmayacak. Gelmeyen sonuçlar olsa da Olmayacak. Olması gereken bu. Hep söylüyorum. Fener, Beşiktaş değiştirdi, ne oldu? Bir şey mi oldu? Arkasında durmamız lazım. Kaldı ki ortada bir takım, takım oyunu da yavaş yavaş geliyor. Bu bir süreç, uzun bir süreç. Trabzonspor bunu yapması gerekirdi. Genç, dinamik isimler alması gerekirdi. Özellikle o akademiden bulup getirip onları yetiştirmesi gerekirdi. dört yıllık, beş yıllık kontratlar doğru adımlar atılıyor. Trabzonspor doğru adımları atarken onun dışında hoca, başkan, yönetim böyle bir durum olamaz, olmamalı. Olan içinde başka hesabı var diye bakarım. Niye öyle bakıyorum? Adam yirmi beş yıllık vergi borcunu ödüyor. Trabzonspor'un geçmişinden gelen bütün borçlarını ödüyor. Borcu sıfırlayacak. Fransa ikinci ligde bir tane takım alacak. Portekiz'de bir takım alacak. Akademisini double passa evriltmiş. Oradan futbolcu yetiştirmeye falan çalışacak. Bunların altında uğraşacak. Sesini çıkarmayacak. Birileri oradan üç kuruş para vermeyecek. Black Card'da tek kuruş para vermeyecek. Hiç destek olmayacak. Camianın toplamı beş milyon euro parayı zor toplayacak. Anıt için kimse para falan vermeyecek. Her şeyi Ertuğrul Doğan yapacak. He, öbür türlü ne diyorlar? Yönetemiyorsun. Bir de yönetme şekli var biliyorsunuz. Hani simitçi, kahveci, gazozcu var böyle aday olmaya niyetli olan. Kimse tabii sallamadığı için çok fazla öne falan çıkmıyor o tipler de. Ne diyor? Yönetemiyorsun. Neyi yönetemiyorsun? Kasada para var da sanki. Kasadaki parayı yönetiyor. Bu yönetme işleri böyle zannettiğiniz gibi değil. Trabzonspor'da bir başkan oldun, yönetici oldun. Oraya sonuç olarak bir kasa kolaylığı getirsin. Ne demek o? Kendi cebinden oraya para koyarsın. Allah bilir ne kadar kasa kolaylığı vardır içeride. Allah bilir ne kadar para konmuştur. Trabzonspor'un zor anı geldiği zaman öyle şak diye böyle sponsor geldi bir yerden para buldun diye bir şey yok. Ne yapılıyor? Hangi yöneticinin cebinde var? Hangi başkan mı girecek bu işin içerisine? Bu iş böyle. Ahmet Ağaoğlu döneminde de bu kasa kolaylığını Ahmet Ağaoğlu getirmedi. Başkan Ertuğrul Doğan'ın yine bu noktada adımı var. Eli var, emeği var. Sorun oradan çıktı zaten. Parayı o veriyordu. Ahmet Ağaoğlu çıkıp ekranlarda falan konuşuyordu. Sonra ne oldu? Borç geldi. Ahmet Ağaoğlu aday olacaktı, olamadı. Neden? Para bulmanız lazım. Birden dan diye karşınıza üç milyarları dikiyor devlet. Başka yerlerden de borçları ödemeniz gerekiyor. Sen istediğin kadar taraftar olarak şikayette bulun. Doğrusunu bilmezsen böyle terse düşersin. Şimdi bu iki takım meselesine de gelirsek. Trabzonspor Portekiz'den, ki Portekiz'den getirdiğimiz futbolcuların kalitesi ortada. Özellikle orada Fransa ikinci Liginden yine getirdiğimiz futbolcular ve kaliteleri ortada. Yine orada bir takım satın alarak orada akademisini, işte oradan Afrikalı futbolcularla ilgili yine o takımların alt birimi olarak bağlantılar, böyle planlamaları düşünen, bunlara kafa yoran, bunlar için adım atan bir kulüp olduğumuzu söyleyelim. Bunlar ne zaman olacakmış? Zamanla da ilgili söyledi. Trabzonspor maddi anlamda borçlarını ödedikten sonra, eli rahatladıktan sonra, iki tane takım aldıktan sonra U on dokuzdan gençler neden çıkmıyor, neden oynamıyor? Oynayacakları lig olması lazım. Bir yerde rekabet içerisinde kendilerini geliştirmeleri lazım. Bu Fransa ikinci liginde aldığımız takım olur, Portekiz'de olur. Hatta belki Trabzon'a gelmeden, o da çok güzel proje. Trabzon'a getirmek çok zor.
Orada oynatarak, belki de hiç Trabzon'a gelmeden oradan satmak, beğendiklerimizi Trabzonspor'a katmak ki geçenlerde de zaten söyledim, başkan da söyledi. Şili'de işte yani Eren Mert Şili'de ne yapıyor orada? Futbolcu bakıyor. Benzer yıldız isimleri Trabzonspor yine bünyesine katacak. Doğru adımları atıyor. Türkiye'de, Türkiye'nin üstünde bir bakış açısıyla, bir vizyonla adım atıyor Trabzonspor. Tabii bunun zamana vakte ihtiyacı var. Zamanı vakti de umarım Trabzonspor taraftarları verir diye düşünüyorum. Şimdi ilk yılı dedik Fatih Tekke ile birlikte oyun olarak da zaten beğendiğimiz, üzerine kata kata devam eden, artık aldığımız orta sahalarda yıldızlaşmaya başladı ki olayı biraz performans gösterdi. Hemen Buşari ile ilgili olarak hemen pozitif bir gündem olmaya başladı. Buşari'yi gören yok. Olay iyi çıktı ya. Olay iyi çıktığı için e, demek ki öbürünü de iyi almışlardır bunlar. Fikir öyle geliyor. Yani onu seçen adam bunu da doğru seçmiştir diye bakıyor. Şimdi bu seçimlere geldiğimiz zaman da başkan yine sorulan sorulara verdiği cevapta sadece üç transferde kendisinin adım attığını söyledi. Pepe, Onuachu bir de Mendy. Yani bu üç transferi başkan kendi istediği için yaptı. Onun dışındaki transferleri ki daha önce videolarda hep söyledim. Trabzonspor ekonomisini gözeterek Belisa döneminde bir milyon euroluk futbolcular alabiliyordu. Belisa'ya kondu, bir milyon euroluk futbolcular içinden seçti. Hoca seçti. Şenol Hoca döneminde, Avcı döneminde, Tekke döneminde ekonomik bir skala var. Bu skalanın içerisinden hocalar tercih yapıyorlar. Ve her değişen hoca doğal olarak kendi istediği futbolcularıyla çalışmak istiyor. Doğal olarak da o gelen isimler geliyor, gidiyor. Efendim sen niye bu kadar transfer yaptın? Ben de o dönem soruyorum. Belisa'yı, Abdullah Hoca'yı, Şenol Hoca'yı kimler talep etti de gitsin istedi? Taraftar, camia. Camia hocaları gönderirken, arkasında durmazken, e yeni hoca geldi onun taleplerini de karşılamamak gibi bir durum da olmaz. Camia hocaları gönderip sen bu adama efendim sen niye bu kadar transfer yaptın daha diyemez. Camia olarak bunu sen yapmışsın zaten. O yüzden şimdi Fatih Tekke ile birlikte böyle sürekli futbolcu falan sirkülasyonu da olmaz. Ama ne yapman lazım? Fatih Tekke ile devam etmen lazım. Fatih Tekke'ye sorarsın. Sen dokuz tane adam almıştın. Önümüzdeki yılda dokuz istiyorsun. Ona sorarsın, hocaya sorarsın. Ama öncesinde soramıyorsun. Öbürünü Şenol Hoca aldı. Öncesini Avcı aldı. Öncesini Belisa aldı falan. Nasıl soracaksın? Her hoca kendi oyununa göre şekillendirebilir. Ha, kulüp nasıl olur? Kurumsallaşır. Bir politikası olur ki Türkiye'de bu çok zor. İsterim olmasını. O zaman evet, o zaman hesabını sorarsın. Ama bugün değil. Türkiye'de böyle bir kulüp anlayışı şu an itibariyle yok. Trabzonspor'da da şu an itibariyle bunun olması neredeyse imkansız. Böyle bir şey yok yani. Hele ki üç yıllık başkanlıkta falan böyle bir kurumsallaşma mümkün değil. Ancak kulübü satarsanız belki.
Yani kimse kulüp başkanıyla, yönetimle falan ilgilenmez. Orası sürekli devam eder. Ancak o zaman olur. Başka türlü olmaz. Yine sorulan sorulardan Muçi transferini kim yaptı? Muçi transferi daha önce scout ekipleri tarafından Beşiktaş almadan dedi başkan. Trabzonspor'un özellikle scout ekiplerinin de taradığı ve beğendiği bir isimdi. Hoca da bunu beğendi ve istedi. Kim istemiş? Fatih Tekke. Fatih Tekke kendi oyunu için Muçi transferini istedi. O zaman Muçi transferi Fatih Hoca'nın tekelinde. Ha, iki maçta bir şey gösteremedi. Gösteremeyeceği anlamına gelmez. Belki de gösteremeyebilir. Ama bugün tepki için çok erken. Bu futbolcunun iyi olması Trabzonspor'a yarar. Trabzonspor taraftarını mutlu eder. Bu futbolcunun daha bugünden moralini düşürmek, mental değerlerini, zihinsel değerlerini dibe çekmek, belki de stadyumda ıslıklamak senden olmaz demek futbolcuyu düşürür. Belki de ortaya koyacağı oyunu da gösteremez. Kim kaybeder? Trabzonspor taraftarı kaybeder. Trabzonspor kaybeder. Bugünden Muçi transferinin eleştirilmesini ben anlamlı ve doğal görmüyorum. Bu cümleyi kim ortaya attıysa, Sikan'la karşılaştırıyorsa amacı Trabzonspor değildir. Amacı farklı bir şeydir. Bunu da net olarak ifade edeyim. Bu dedikoduyu kim ortaya atmış bellidir zaten. Bizim taraftar böyle durduk yere Muçi falan demez. Birini duymuştur, oradan gelmiştir. Kimden duyduğunu, kimden ettiğini de siz gayet iyi biliyorsunuz diyelim. Kartal, Akyazı, Trabzonspor'un özellikle arsalar noktasında başkan adımlardan yüzde sekseninin bittiğini, yani satın alımların gerçekleştiğini, Mehmet Ali Yılmaz tesisleri, Akyazı, Kartal, işte sadece bu yok, stadyum falan. Bunlar yani uzun yıllardır Trabzonspor'un hiç bünyesine katamadığı, devletten alamadığı şeylerdi. Galatasaray, Fener, Beşiktaş bunları aldı ki bugün o paraları da onlar üzerinden yatırımlar, inşaat yatırımları üzerinden falan veriyorlar. Ayrı mevzu. E bizde yoktu. Bunları getirdi. Şimdi beşinci geliyor. Neydi o? Kemerburgaz'da Avrupa'nın en büyük akademisi. Avrupa'nın en büyük akademisi. Bu gençleşme işini ben çok sevdim. Bilmiyorum siz sevdiniz mi? Olayı yıldız değil. Kimse bilmiyor. Bir maça çıkıyor. Ay ne topçuymuş. Yine bundan sonra da bunları yaşayacağız. Pina, Malhiro, Batagov geldikleri zaman tipine bakıp bundan topçu olmaz diyen insanlar oyunlarını gördükten sonra vay güzel yakalamış, Scotti gibi iyi çalışıyor demeye başladı. Şimdi Güney Amerika'da U yirmilerin Dünya Kupası'nı takip ediyor. Sadece bunlar değil, birçok projeyi de anlattı. Bence daha da detay anlatması lazımdı başkanın. İnşallah daha sonra bu detaylara girer. Belki soru da sormak lazım başkana bunları açması için. Trabzonspor doğru adımları net atıyor. Bunu geçtim. Double Pass. Trabzonspor Akademisi artık Double Pass'ın denetiminde olduğunu da ben ifade edeyim. Onu da ben öğrendim, evet. Double Pass'la Trabzonspor ortaklığını sürdürüyor. Hani bitecekti ya, çalışılmayacaktı ya, tekrar başlandı.
Bu gayet güzel. Trabzonspor geleceğini böyle kuracak. Sabırla kuracak. Fatih Hoca ile kuracak. Başkanı Ertuğrul Doğan ve yöneticileriyle beraber kuracak. Sabırla kuracak. Böyle bundan sonra acelecilik, şu olmadı, bu olmadı. Zaten bu mevzuları artık kapatmak lazım. Diğer takımlarda başkanlar değişiyor, hocalar değişiyor. Ortada değişen her şey var ama sonuç yok. Sonuç gelmiyor. Sabırla yola devam etmek lazım diyelim. Böyle bir kısa video değerlendirmesi yapalım sizlerle. Bir sonraki video, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.